Bildirim gelecek.
otuz saniye sonra. Tamam. Evet arkadaşlar, canlı yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Minecraft oynayacağım. Ee, işte arkadaşlar, öncelikle hilelerden bir envanteri koruya izin vermem gerekiyor. Çünkü öyle oynayamıyorum. Oyun modu normal. Arkadaşlar şimdi düz başlangıç haritası olacak. Bonus sandığı olacak. Koordinatlar olacak. Oynanan günler olacak. Çok oyunculu. Herkes üye, operatör diye bir şey olmayacak. Ee, ondan sonra koordinatlar olacak. Uyuyan oyuncular sayısı tüm olacak. İşte bu kadar. Arkadaşlar inşallah hiçbir şey unutmamışımdır. Çünkü işte yani. Ben işte canlı yayını şu an yapıyorum Minecraft. Bonus sandığı unutmamışımdır inşallah. Unutmamışım. Ay, bonus sandığı açamadım. Ya neydi açma tuşu? Unutuyor insan işte. Neydi hepsini toplama? Arkadaşlar işte unutuyorum Minecraft oynamayı. Oynamaya oynamaya. Hmm, işte ya. Arkadaşlar bu arada önceki canlı yayında e, Kick Rock and Froggy e, yendim yenemediğimiz. O videoya da gidebilirsiniz bu canlı yayından sonra. Veya bu canlı yayından sonra Cuphead ve Pizza Tower canlı yayınıma da gidebilirsiniz. İstediğiniz şey artık. Arkadaşlar bu arada inşallah köy buluruz.
Of of. Toplayana kadar içim geçti. Arkadaşlar öncelikle oyunun kuralı: ilk balta yapmayacaksın, kazma yapacaksın. Sebep çünkü kaz, balta yaparsan sadece ağaç kırabilirsin. Ka e, ben sandıktan balta da çıkmış neyse. Ama eğer ilk taş kazarsan, yani taş kazıp taş balta yapıp daha iyi şey yapabilirsin. Yani bu Minecraft'ta ilk ilk kazma yapmak önemlidir. Ve piramitlerde mor yerin üzerinden kazmak yanlıştır. Piramitlerde mor yerden kazmak yerine diğer yerlerden kazabiliyoruz. Bazı YouTuber'lar tüm mor yerlerin üzerinden basınca direkt plakaya düşüyorlar. Aslında o mor yer Mojang'ın buraya basmayın diye yaptığı uyarı ama tüm oyuncular yanlış anlamış bu uyarıyı. Bazısı buradan basmalıyız diyor. Bazıları şey diyor. Aslında bu yani Mojang'ın yaptığı bir uyarı. Neyse. E işte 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 işte. Of of. Arkadaşlar bir saniye. Heh, tamam. E arkadaşlar şu an şeyimizi kırdık. Neyimizi? İşte taşlarımızı kırdık. Hatta hazır şuradayken bir daha kırayım. O taşımızdan yiyecek yok. Arkadaşlar envanterimde toprak varsa toprakları kullanarak çıkabilirim. Size bir kural daha, bazı YouTuber'lar toprak, kazmayı toprakla yapıyor. Yani ne diyelim? E, taşı böyle ta, kazmayla işte böyle kazmayla toprak kırıyor. Bu yanlış. Aslında ben de kırıyorum. Ee, sanırım bunu derken ben de kırdım. Orada sorun etmeyelim. Neyse. Şimdi crafting table'ımızı... Oh! Arkadaşlar tabletten oynayınca dağıtma hiç olmuyor. Olursa da çok zor. Bilgisayardan da oynamak zor açıkçası bana göre ama en azından bilgisayardan en azından bilgisayarda tuşlara basmak, dağıtma gibi işler daha kolay.
E işte. Günlük şeyler. Arkadaşlar öncelikle kazmayı bulunduralım. Yakıta ihtiyacımız olur. Ben biliyorum bazı insanlar kazmalarını çöpe atar kullanamıyoruz diye. Ama bu yanlıştır. O kazmalardan bir atık yapılabilir. Evet arkadaşlar. Yanlışlıkla baltayla şey kırıyorum. Kötü oynamam yüzünden. Özür dilerim. Arkadaşlar şimdi size bir öneri. Koyun. Aa, bakalım şu bilgi doğru muymuş? Annen öldü dostum. Korkma. Sen annen öldü ve yemek mi yiyorsun? Bunu yapmayacaktım. Aa. Aa. Merhaba domuzlar. Merhaba. Sizi öldürmeyeceğim. Asıl şunu öldüreceğim. Bu koyun ölmeyi hak etti. Arkadaşlar bu arada niye kılıçla vurmuyorum? Diyeceksiniz ki bak balta daha çok e, vuruyor ama aslında Bedr, Be, şu an ben Bedrock'ta oynuyorum. O yüzden yatak kayası. Bed yatak demek, rock kaya demek. Veya taş da demek olabilir. Hat bilmiyorum, bildiğim kadar. Oo, bedava maden. Arkadaşlar direkt maden mi bulduk biz? Wow wow wow. Maden bulduk direkt. Abo. Arkadaşlar bu arada kömür önemli. Meşale de lazım. Kömür bulursak önceliğimiz elmas bile olsa kömür daha önemlidir. Çünkü elması eritmemiz, elmas eritilmiyordu ki. Değiştirdim. Önceliğimiz elmas olacak. Ama şu an demir kazmam yok. O yüzden elmas görsek bile demir yok. Demiri umursayacağız. Aslında elmas görsek elması not alabilir. Ya nasıl not alacaksın Allah aşkına? Sohbeti açmak için. Evet, hileye izin verdiğim için böyle oluyor. Ama sadece şey hilesine izin verdim. Yani böyle hasar almama yok. Sürekli gün... Hmm, altın zombi. Oh, yan yan yan. Altın zombi yanmıyor. Olamaz. Arkadaşlar şu altın zombi bize çok kötü. Arkadaşlar bir saniye. Bir öleyim. Oraya geri gidip bir şey yapmayı planlıyorum.
E, oranın yerini unuttum. Neyse, bedava koyun. Ho ho ho. Bakalım yatak yapabiliyor. Hmm, yatak yapamayacak kadar. Mama. Mamaç. Mama. Mamaç. Yatak. Diğer koyunu başlıyorum. Right. E, mantı. Abo. Düştüm ya. Düştüm düştüm. Aa, arkadaşlar ben koyun cennetine mi geldim? Koyun cenneti sanki. Aa, W'ya basılı tutarsam koşuyordum değil mi? Bu arada aranızdan Minecraft oynayan olursa belki aranızdan bazılarının arkadaş eklemesine izin verip alabilirim ama belki. Duruma bağlı. Yani tehlikeli durumu, iyi durumu falan falan. Tavuk seni de bağışlıyorum. Ben sadece koyun ve inek yiyeceğim. Sen, sen ne yaptın? Sen orada ne yaptın? Aa, papağan. Hiç ot, hiç çimenim yok. Aha, mamaç. Ya arkadaşlar mama, mama, mama. Arkadaşlar mama görmekten sıkıldım. Tamam, sizin yemeyeceğim. Tamam, daha göstermenize gerek yok şansın. İnek daha doyurucu benim bildiğime göre. Koyunu sadece yatak diye istiyordum, o kadar. Daha koyun vermene gerek yok. Tamam diyeceksin ki yetemiyorsun, sana gün boyu inek yok diyeceksin. Tamam. Biliyorum, haklısın. Arkadaşlar delirdim ya. Neyse, ben şansımla konuşan bir adamım. İşte böyle mucizelerim var. Papağan. Papa papa papacan. Papağan. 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 Papağan, karpuz buldum bak. Papağan. Papağan. Ben karpuz ben karpuz tarlası ekeceğim. Ünlü bir çiftçi alacağım.
Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bu dört tane şeyimi papağana vereceğim. Ve papa... Ha, bambu. Bambu. Bambu, panda. Bambu ve panda yan yana. Ne yap? Arkadaşlar ağacı indirmez sandım. Abo. Hayır. Öldünüz. Yarın kalp. Arkadaşlar şu an günü sabah yapmak istiyorum ama ben çoğunuz bir... Aha cadı. Arkadaşlar ben cadı görünce dayanamıyorum. Onu öldürmek içimden geliyor. Cadı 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 cadı. Cadı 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 saçma şey. Abo ya. Zaten envanterim full. Zaten rahat çıkarmıyorsunuz. Bir de beni burada mı doğurdunuz? Haritayı yapıyorum artık. Ben de şu harita boş yer kaplıyor. Şuraya koyayım. Oh, elimde harita. Elimde harita. Bazılarınız diyecek ki oraya harita koyulmaz, oraya ikinci bir kazma falan koysaydın diyecek ama bu Bedrock arkadaşım. Bedrock'ta olmuyor böyle şeyler. Bedrock'ta sadece belirli eşyaları koyabiliyorsun. Veya ben yanlış hatırlıyorum. Yeni bir güncelleme gelmiştir. Ben de oyunu tam hatırlamıyorum. Arkadaşlar bu arada ben hangi sürümdeyim şu an hatırlamıyorum. bir yirmi birde olmalıyım veya bir yirmi bir veya bir yirmideyim. Aha, transportation. Arkadaşlar bakın Enderman dediği böyle olur. Abo! Enderman sandım seni zombi bir. Enderman avı yapıyoruz burada. Enderman avıma karışma lütfen.
A Arkadaşlar. Ya hem şey saldırsın. Gel Creeper'ım, Creeper'ım, sana gül vereceğim Creeper'ım. Creeper'ım, Creeper'ım, sana gül vereceğim Creeper'ım. Creeper'ım gülünü patlat, gülümü patlattın. O yüzden sana gül vermeyeceğim Creeper'ım. Zombi olacağım sizin yüzünüzden. Delirtiyorsunuz. Akşam yapıyorsunuz günü. Aa, aa, boğulmak istiyorum ya. Hadi ya. Ah, arkadaşlar boğulmasam daha iyi bence. Eğer üç saniye içinde çıkacağım bakın. Hayır, hayır çıkmamalıyım. Birazcık batayım öyle çıkayım. Ay. Altın zırhlı zombi. Senin sabah madenle karşılaşmıştım. Bugün senin o son günün. E, zırhını düşürmedi. Zırhını kırdın mı yoksa? Cadı! Creeper seninle hiç uğraşamam. Cadı gördüm çünkü cadı. Cadı cadı cadı. Ay ya. Patlama ya. Abo patla patla. Madene gideceğim zaten. Rahat vermiyorsunuz burada. Yine mi sen? Yine mi sen? Yine mi sen? Yine mi sen? Aha ne düşürdü? Ha küreğini düşürmüş. Ay. Arkadaşlar daha oyunun yarısındayım. Bunu yapmayın bana. Daha canlı yayın daha yeni başladı. Yeni yeni. Ne yapıyorsunuz? Hadi. O koşabilsem bir de. <gasps> Koştum sonunda be. Arkadaşlar şu Creeper beni rahat bırakacak gibi durmuyor. Üzgünüm Creeper. Hadi. Kürek.
Hadi bakalım ya. Arkadaşlar ne yaptığımı bilmeyenler olabilir. Şu an ben su yürütüyorum. Yani, dene, yani yürütmeyi deniyorum. Yani yapmaya çalışıyorum diyelim. Yürümüyor su ama. Arkadaşlar o madene inmenin tek yolu şu sudan yararlanmak. Ben de o sudan, sudan yararlanamıyorum işte. Ne yapayım? Arkadaşlar belki oradan full canlı atlasam yarım kalple kurtulurum diyeceğim ama kurtulsam ne, kurtulmasam ne. Zombiler beni yiyecek zaten sabah olmadığı sürece. Bir de maden, onun da sorunu var. Örümcek de ölmüş. Benim envanterimde saçma sapan eşyalar da var. Var Allah var. Hadi ya. Arkadaşlar şuradaki delikten eğer planım işe yaramazsa bu madeni unutacağım, gideceğim su kovası yapana kadar. Su kovası yapmak bu arada ayrı dert. Su kovasının şeyini yapmak bir ayrı dert. Öyle bir dert de var yani. Arkadaşlar çok popüler yeni bir oyun varmış. Sizin seveneceğinizi düşündüm. E, yani öğrendiğim üzere, yardımcılarından öğrendiğim üzere işte bir tane oyun varmış. Çok popülermiş. Yardımcım öyle diyor. O yüzden yarım saat sonra yeni bir oyun oynayacağız. Canlı yayın. E, yarım saat arkadaşlar bu arada o popüler oyunu ben seveceğim mi bilmiyorum. Ama seveceğim yani, popülerse severim. Enderman lütfen gitme. Zaten hayatta bir karşılaş. Bir Enderman'le kaç kere karşılaştım ki en az.
Hadi Enderman. Hadi nereye gittin? Enderman. Ne yaptın? Sen ne yapıyorsun? Toprağı yeme. Toprağı yiyen kuzuları sevmem ben. Anlaşıldı mı toprağı yiyen kuzu? Arkadaşlar bu arada Enderman avlama bölgesi yapma. Arkadaşlar ev ne zaman yapacağım acaba? Aha yatak. Gün sabah mı oldu? Eee tabii ki. Burak madene in. Gün sabah. Akşam. Burak e, yukarı çık gün sabah. Burak madene in akşam. Burak madene in sabah. Bu ne ya? Abo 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 abo. Abo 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 abo. Wow, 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 wow. Hayır. Hayır. Abo arkadaşlar güzel maden buldum ama işte böyle. Aha arkadaşlar şurada. Aa, neyse ya. Abo. Neyse. Ee, arkadaşlar ben de şuradan kazayım. Belki uzaktan yakından kazarsam belki daha iyi olur. Şuradan kazıyorum. İnşallah demir çıkar. Demir, demir değinecek var. Arkadaşlar kazıyorum şu an. En alt katmana gelene kadar. Arkadaşlar şu an kazana kadar tüm maden düşünsene önüme elmas çıkıyor mesela. Ne gülerim. Veya gülmem, üzülürüm. Luna Park var.
Şey taşlarına geldik ama niye yanıma öyle ta- o taşlardan değil? Bak, şeyle uğraşırken vardığına denk gelmeyelim. Kötü olur. Oh. Lütfen, lütfen. Bırak beni. Bırak, bırak, bırak. Bırak beni, bırak. Bırak. Yılda bir karşılaşırım böyle şeyle. Bırak, bırak, bırak. Bırak, bırak, bırak. Yılda bir karşılaşırım. Arkadaşlar birazdan bitireceğim. Çünkü bu şu madeni kullanayım. Şu bitir, bitirmeden önce şu madeni kullanayım. Hadi. Arkadaşlar lav çıkmalı. Bu madeni kullanmalıyım. Öyle bitireceğim. Öldüm. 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 İnanabiliyor musunuz? Öldüm. Bu ne demek oluyor? Yatağını koy. Yeniden doğma noktasını ayarla. Ve çık.